Rakibin eğer dört dört iki oynuyorsa M R M L'si veya A M R A M L'si varsa mutlaka ben defansımda D L ve D R bulundurmam gerekir. Ve şu gördüğünüz orta sahadan ileri olan pozisyonda mesela iki tane oyuncusu var. Ben aslında burada dört tane oyuncuyla da hatta üçlü savunmayla da çıkabilirdim bunu ama her rakibimiz böyle güçsüz olmayacak arkadaşlar. Ben şu anda benimle eşdeğer bir rakipmiş muamelesi yapacağım bu takıma. Öyle bir taktik hazırlayacağım. Muhtemelen siz de öyle karşılaşacaksınızdır. Ve tabii ki rakibimin hücumcularına bakıyorum defansımı organize etmeden önce. Bu rakip bayağı düşük. Bakın pozisyon almasına bakıyorum ben direkt seksen iki. Ee, ve diğer hücumcusunun da pozisyon almasına bakıyorum yüz üç. Bunları tabii ki ben kendi savunmamın pozisyon almalarıyla kıyaslıyorum. Ee, ve benim savunmadaki oyuncularımın pozisyon alması yüksek olduğu için önce hemen pozisyon kontra atağı mutlaka açık yapıyorum. Savunma dizilişimi tamamladım. Orta sahaya geldiğimde orta sahada dört tane oyuncusu var. Ama burada kanatlardan D L ve D R M olduğu için bu oyunculara şöyle mantık da verebiliriz. İleri çık mantığı da verebiliriz. Ee, çünkü zayıf bir rakip olduğu için ileri çık şeyi de mantalitesi de verebiliriz ama ben çok bunu kullanmıyorum. Yani, e, kullanmak isteyen deneyebilir. Ha ileri çıkmış ha geri çıkmış çok da mühim değil benim için. Çünkü zaten, e, bu oyuncu D L pozisyonunda, eğer bu D L'nin hakkını vermiyorsa zaten ondan devam <laughs> etmiyorum yola veya özel antrenman yaptırıyorum. Oyuncuya ekstra bir görev, mantalite vermek zorunda hissetmiyorum kendimi. Bir faydasını da görmedim. E, sürekli ileri çıkmasının bir esprisi yok. Zaten D L pozisyonunda oynayan bir oyuncu ileri çıkıyor bek olduğu için. Ve geldiğimizde arkadaşlar diğer, e, orta sahaya geliyoruz. Orta sahada zaten dörtlüler, dörtlü bir savunması var ama ben göbeği tutmak istiyorum. Göbekte mesela iki tane oyuncusu var. Ben göbeği üç tane oyuncuyla tamamen kendime hakim e-, etmek istiyorum. Bunun için de arkadaşlar, e, şu A M C pozisyonumu alıyorum. Forvetim, forvet henüz gelmedik. Şunun da A M C pozisyonunu aldım. Şu anda baktığımızda orta sahası ikiliyken ben üçlü bir savun, üçlü bir oyuncuyla karşılıyor olacağım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bir tane de D M C oynatabilirim. Burada oynatmayacağım oyuncu kim olabilir? Eğer kanatları önemsemeyeceksem ki şu, bunu da buraya çekebilirim. Şöyle bir oyun, ileride bir elmas diziliş de yapabilirim forvet hattında. Elmas dizilişten kastım şu. Şöyle bir elmas diziliş olabilir. Gayet de güzel de olur. Ee, savunma oyuncularım orta sahanın biraz daha gerisinde tutabilirim. Ve şöyle bir diziliş bu şekilde ideal olacaktır. Mesela bu takıma eğer gen-, güçlerimiz denk olsaydı biraz daha geri çekerek hatta dört iki üç bir tarzında şöyle bir taktikle de çıkabilirdim bu oyuncuya. Bakın şu mesela gayet güzel. Şu orta sahadaki M L, M R'leri çok kafanıza takmayın. Çünkü onların karşılayacak zaten oyuncularımız var. D L ve D R'lerimiz var. Onları rahatlıkla karşılayacaktır.
Orta sahada zaten birebir de eğer üstünlük sağlayabiliyorsak veya Özkan ve Leon'la birebir de üstünlük sağlayabiliyorsak şöyle bir şey yapabiliriz. Burada bu maça e, evet hücumu da bir organize edelim. Hücumu da A M L, A M R, M, A M C ve S T özellikle oyuncuları tercih ettim. E, şu anda mesela baktığınızda şu benim A M C pozisyonumu boş bıraktı bu oyuncu. Ve ben buradan çok güzel ataklar yapabilirim. O yüzden de bu oyuncumla ilerleyeceğim burada. Hücum kısmına geldiğimizde ise gene rakibin e, savunma oyuncularına inceliyorum arkadaşlar. Yani bu çok düşük kaldı. Eğer bu savunma oyuncusunu ben kendi hücumcumla orada oynatacağım hücumcuyla kıyaslıyorum. Ve top sürme ile top, benim top sürmem rakibin top çalmasını kıyaslıyorum. Benim top sürmem yüz kırk üç, rakibin top çalması altmış beş. Yani burada çok ezici bir üstünlük var. Ve pozisyon almaya bakıyorum. Eğer benim pozisyon almam rakipten yüksekse benim oyuncum offside'a kalmayacaktır. O yüzden de olabildiğince kendi oyuncumu ileride tutabilirim. Çünkü offside'a kalmayacaktır benim oyuncu. Pozisyon alması yüksek olduğu için. Taktiksel yani dört dört ikiye karşı izleyeceğim birincisi taktik bu olacak arkadaşlar. dört iki üç bir taktiği. Maç içerisinde de değişiklik yapacağım. Çünkü oyun beni oyunda görmeli. Maç içerisinde şöyle bir taktiğe de dönebilirim arkadaşlar. Maç içerisinde gene A M C kullanmak istiyorum. Bakın bu biraz riskli bir taktik ama deneyebilirsiniz. Şu mesela şöyle bir taktiğe dönebilirim. Şu taktiğin neden? D M C'm de bu sefer dolu. Buradan mesela çok güzel oyun kuracağımı düşünüyorum. A M C'yi boş bırakmış. Buradan da güzel oyun kuracağım. E zaten rakibin M L, M R'lerini burada karşılayacağım. Rakip oyun içerisinde eğer rakip bana üstünlük sağladığını gördüğümde şöyle bir taktiğe dönerim. Ve tabii bununla da bitmiyor aslında. Burada tamamen tabii burada ben e, şurada şöyle oynatacağım. Hatta Cruyff'ı da şöyle çekerim. Buraya da kimi koyacağım? Maldini'yi koyarım. Maldini bek özellikli. Yani şöyle bir taktiğe dönerim maç içerisinde. Maç içerisinde gördüğünüz gibi taktiğim de hazır. Ama ben şu anda buna dört iki üç bir oynayacağım. O yüzden de tekrar eski taktiğime geri döneyim. Şöyle bir taktik olacak. dört iki üç bir ve şu taktik. Iniesta'mız burada. Eğer rakip benim forvet yetersiz kalırsa A M C şöyle bir değiştiririm. A M C'yi koyarım. Ama bu oyuncuyu ben bu sezon kullanmayacağım. Daha doğrusu önümüzdeki sezon kullanmayacağım için çok oynatmayacağım. Puskas gelişsin. Puskas daha genç bir oyuncu. O yüzden onu oynatacağım.
E, mantaliteyi, rakip analizini, oyun dizilişimi ve oyun içerisinde yapacağım değişiklikleri anlattım. Ve şeye geliyorum, takım anlayışına geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu oyunun biraz Mourinho'nun oyunu olduğu için savunma oyunu çok e, etkili oluyor. Bir de oyunun, ya futbolun mantığı gereği önce gol yememe. Önce gol yememek için savunma taktiği oynayabilirsiniz. Ama rakiple birebir güçlerimiz aynıysa veya rakip benden daha güçlüyse mutlaka savunma oynarım. Pas yönü karışık yaparım. Hava güzelse eğer, yağmurlu falan değilse kısa pas oynarım. Ee, birebir oynuyorsam eğer. Bunu bazen maç içerisinde karışık da yaparım. Kontra atağı zorlamam. Ee, eğer rakip benden güçlüyse zorlarım. Kontra atağı açık bırakırım. Ama rakip benimle denk ise de açık bırakırım. Ama benden düşükse, şu andaki olduğu gibi düşükse eğer karışık yaparım. Ee, takım anlayışını şu anda normale çekiyorum ben bu rakip özelinde. Presim alçak, top çalmam normal, hatta bazı bugünkü mesela maçta rakip çok sert oynuyordu. Ben direkt kısa pasa döndüm ve top çalmayı da kolay yaptım. Hem benim oyuncularımı sakatladım. Fena halde dağ-, dağıldı benim oyuncular. Offside taktiği uygulayacağım çünkü rakibim benim pozisyon alma, defans oyuncularımın pozisyon alması benden daha yüksek. Şimdi arkadaşlar bu rakibimizin dört dört ikiye karşı izlediğim taktiğin videosuydu. Rakip eğer dört dört iki oynuyorsa benim ona diziliş mantığım bu şekilde oluyor ve değiştirebiliyorum maç içerisinde. Eğer oyuncunun birebir özellikleri fazlaysa onları da değiştirebilirim. Bu tamamen oyunun içinde, yani sabit bir taktik yok arkadaşlar. Yani biz sabit bir taktik yapalım. Sürekli onu oynayalım. Örneğin şöyle, yani şunu yapanlar da çok. Ee, şu taktik mesela çok popüler bir taktik. Bir de e, güçlüler de yapıyor bunu. Şöyle mesela dört beş bir, hatta dört altı bir tarzında. Yani şu taktik. Bunu, bunu da denedim bu arada yani arkadaşlar. Ama e, bir maç, iki maç oynuyorsun. Üçüncü maç oyun seni artık daha algılamıyor. Yani ben istiyorum ki oyunun içerisinde ben de e, etkili bir oyun oynayabileyim. Mesela şu taktik arkadaşlar. Santraforsuz. Eğer rakibin pozisyon alması düşükse forvetlerinin defansı biraz daha ileri çıkar. Oyunu iyice orta sahada boğ. Şu, bu da bir taktik. Ama bunu da oynayacağımız takım farklı. Benim şu anda oynayacağım, e, ben şu anda dört dört ikiye göre taktik yapıyorum. Bu en başa mı döndü?
dört dört ikiye göre yapacağım taktikte de arkadaşlar dört iki üç bir taktiğini öneriyorum. Ve rakip analizine göre, oyunculara göre de savunma veya normal veya hücum da yapabiliriz. Ama hücum yapınca çok gol kaçırıyoruz. Yani onu siz de fark ettiniz mi? Yorumlarda yazın lütfen. Hücum oynadığım oyunlarda sürekli gol kaçırıyorum. Kontra tam kapalı yapıyorum çünkü benim defans oyuncularımın pozisyon alması daha iyi. O benim defans oyuncularımın pozisyon, pardon, benim defans oyuncularımın pozisyon alması daha iyi olduğu için offside taktiğimi açık yapıyorum. Presimi alçak yapıyorum. Maçın ikinci yarısında yükseltebilirim. Bu çok etkili, işe yarıyor. E, top çalmam normal veya kolay. Bunu zor da yapabilirim. Mesela şu anda düşük bir rakiple oynayacağım. Bunu zor da yapabilirim. Böylelikle biraz böyle orantısız bir güçle kullanmış olabilirim. Ama sarı kartla cezası yemek istemiyorum. Ve geldik markaj tarzına. Markaj tarzı arkadaşlar bu çok önemli aslında, biliyor musunuz? Yani bunu ben canlı maçta yaşıyor, yaşadım resmen. Eğer benden güçlü bir takımla oynuyorsam <clears throat> markaj tarzını kesinlikle bölgesel yapmanız lazım arkadaşlar. Çünkü rakip forvet bir çapraz koşu yapıyor. Orta şu göbeği bir boşaltıyor burada. Buraya gelen A M C veya M C direkt buradan kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Buradaki rakip forvetin <clears throat> yaratıcılık ve e, yani pozisyon alması da tabii önemli ama yaratıcılık özelliği eğer güçlüyse bizden, bizim defans oyuncumuzdan hayli hayli güçlüdür zaten. E, genel olarak güç olarak bizden güçlüyse eğer kesinlikle arkadaşlar adam adama önermiyorum. Zaten zıplaya zıplaya gidiyor, yavru ceylan gibi sekerek gidiyor, gol atıyor. Burada en ideali bölgesel. Eğer rakip sizden güçsüzse, yani şu anda benim veya eşit güçse ama savunma oyuncularım birebir de güçlüyse adam adamaya dönebilirim. Ama rakip benden güçlüyse kesinlikle bölgesel. Ee, genelde de ben bölgesel tercih ediyorum ama rakip bende mesela bugünkü oynayacağım rakip güçsüz ama adam adamaya geçerim. Ya adam adamaya geçtiğimde arkadaşlar e, enerjim de çabuk bittiği için çok da tercih etmiyorum. Benden zaten güçsüz bu rakip. O yüzden bunu ben hayli hayli yenerim. Şu anda bu rakibe karşı bunu oynayacağım. Offside taktiği yapacağım. Hatta offside taktiği yapacağım için oyuncularımı biraz daha ileride de kurabilirim. Çünkü kaleciye de güveniyorum. Şöyle bir taktik yaparım arkadaşlar. Ekranı kapatırım. Beklerim maç bildiriminin gelmesini. Bu dört dört ikiye karşı izleyeceğim taktik stratejiydi. Ve şimdi arkadaşlar gelelim şeye. Xabi Alonso, şunu bir kaydedelim. Çünkü ben rakibe karşı bunu oynayacağım. Bunu bire kaydedeyim. Epeydir kaydetmemişim. Gelelim Xabi Alonso'da da bir tur atalım beraber. Katıl diyelim. Evet, aynen canım.
Bu aşamada yüz ikilik bir adamla oynayacağım. Bu gerçek bir oyuncu mu? Takımın adını ilk kez görüyorum. Tamam, biliyorum. Ve bunun arkadaşlar taktiğine bakıyorum. Bu dört üç üç taktiğiyle oynuyor. Orta sahayı şu taktiği direkt gördüğümde gene savunmada dörtlü çıkmam gerektiğini, hatta üçlü de çıkabilirim eğer M L M R kullanabilirsem. Ama bu arkadaşlar mesela yapacağım taktik, bu çok orta sahayı bana bırakmış biri. Yani orta sahayı bana bıraktığı için tebrik ediyorum kendisini. Yani rakip dört üç üç oynuyor. Şu anda gözümde onu canlandırıyorum. Orta sahaya ben hakimim. dört üç üç oynuyor. Ya bu taktikle bile çıkabiliriz arkadaşlar buna. Sadece bir maç çıkalım. Bir maç oynayalım bununla. Evet, beraber bir maç atalım. Böylelikle aslında dört üç üçün de analizini yapmış oluruz. Hmm, aslında şey yapalım ya. dört dört ikiyi bu videoyu kaydediyorum arkadaşlar. Bu videoyu yayınlıyorum. Daha sonra dört üç üç içinde bir taktik yapıp onun üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. İçerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içeriklerden bildirim almak isterseniz zili açın lütfen. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki videoda arkadaşlar dört üç üç taktiğimizle alakalı olacak.